Merhaba. Değerli basın, değerli Çaykur işçi arkadaşlarım. Bugünkü basın toplantısına hoş geldiniz. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beşte Çaykur İşçisi'nin yenilenecek olan sözleşmesi hakkında Gıda İş, DİSK'e bağlı Gıda İş Sendika Başkanı Sayın Olcay Ozak hanımefendi aramızdadır. Bugün bizlere önümüzdeki süreçte yapılacak olan sözleşme hakkında bilgiler verecektir. Açıklamalarda bulunacaktır. Söz Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, basın, basın emekçisi arkadaşlarımız, emek ve demokrasi mücadelesini birlikte sürdürdüğümüz sivil toplum kuruluşlarından değerli yöneticiler ve üyeleri, kardeş sendikalarımızın, kardeş sendikalarımızdan dostlarımız, mücadele arkadaşlarımız, sendikamızın değerli üyeleri, Çaykur işçileri. Hepinizi sendikam Gıda İş adına sevgiyle, saygıyla ve umutla selamlıyorum. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayarak göstermiş olduğunuz dayanışmadan dolayı da hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi dört yılının bitmesine sayılı günler kaldı. Doğrusu işçi ve emekçiler açısından çok zorlu bir yılı geride bırakıyoruz. Görülmemiş bir enflasyon, pahalılık ve yoksullaşma yılı oldu iki bin yirmi dört yılı. Değerli arkadaşlar, Çaykur işçileri yeni dönem toplu iş sözleşme sürecine hazırlanıyor. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başlayacak olan yeni dönem toplu iş, e, görüşmeleri, toplu iş sözleşmesi görüşmeleri otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar, yani iki yıllık sürede, e, işçi arkadaşlarımızın alacakları ücreti, geçim ücretlerini ve sosyal haklarını belirleyecek. Toplu, e, toplu iş sözleşme sürecinin başlamasına sayılı günler kalmasına rağmen Çaykur işçilerinin görüşleri ve önerileri henüz alınmış değil. Hangi taslak ile masaya oturulacak? İşçiler ne talep ediyor, ne ücret istiyor? Bunların henüz işçiye sorulmuş değil. Bunlarla ilgili bir çalışma yapmış değil ilgili sendika tarafından. Sendikal demokrasinin temel ilkesi olan söz ve taban, söz ve kararı, tabanın söz ve karar yetkisidir. Yani toplu iş sözleşme sürecinde işçilerin söz ve karar sahibi olmasıdır. Sözleşme taslağını işçilerin kendilerinin hazırlaması, taleplerini kendilerinin belirleyerek sözleşme sürecine aktif katılarak tara-, katılarak taraf olmalarıdır. Önümüzdeki dönem yapılacak olan toplu iş, toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde Çaykur işçilerinin geçmiş dönem hak kayıplarının giderilerek Emeklerinin karşılığını aldıkları, ürettikleri değerden pay aldıkları ve sözleşmenin her görüşmesinde işçi arkadaşlarımızın içinde yer aldığı toplu iş sözleşme taslağı ve görüşme sürecine dahil oldukları bir sözleşme olmasını ümit ediyoruz. Kapalı kapılar arkasında yapılan görüşmelerin Çaykur işçisine bugüne kadar bir yararı, bir yararı olmamıştır. Bundan sonra da olmayacağını iyi biliyoruz. Çaykur işçileri geçtiğimiz iki yıl içerisinde ekonomik olarak yoksullaştı. Patlayan ve bir türlü dikiş tutmayan enflasyon karşısında hak ve gelir kaybına uğradı. Yeni dönem toplu iş sözleşmesinin bu kayıpların giderilmesini, e, toplu iş sözleşmesinde bu kayıpların giderilmesi öncelikli talebimizdir. Başlamak üzere olan T İ S görüşmeleri için işçi arkadaşlarımızın görüşleri ve önerileri alınarak taslak tartışmalara işçi arkadaşlarımız arasında her bir işçinin katılımı ve talebinin yansıması ile ortaya çıkmalıdır. Her dönem hak kayıpları artan Çaykur işçileri başta olmak üzere Türkiye işçi sınıfının artık kendi kaderini kendi ellerine alacak kararlılıkta olacağına inancımız tamdır. Değerli basın emekçileri ve değerli arkadaşlar, Çaykur işçisi iyileştirme değil kadro istiyor. Yıllardır Çaykur işçisinin kadro talebini dile getirdik ve bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Çaykur'da bir yılda beş ay yirmi dokuz gün mevsimlik olarak çalıştırılan işçi arkadaşlarımızı ve onların ailelerini mevsimlik bir yaşama mahkum edenler sesimizi duymak istemediler. Kent meydanlarında ve kamuoyu önünde yaptığımız açıklamalar, Çaykur'da kadro sorunu üzerine hazırladığımız dosyalarla meclis kapılarına gittik. İktidar ve muhalefet partilerine kadar, iktidar ve muhalefet partilerine kadar hep birlikte sesimizi duyurduk. Ancak, ancak bizim sesimize kulaklar sağır, vicdanlar kör oldu. Ama bizler bu mücadele, bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Hep birlikte mücadelemizi büyüteceğiz ve kazanan bizler olacağız. Mevsimlik değil, kadrolu çalışma hakkımızdır. beş ay yirmi dokuz gün çalışarak aldığımız ücretlerle on iki ay yaşamak demek, ücretlerimizin asgari ücret seviyesine düşmesi anlamına gelir. Bunu kabul etmiyoruz. Taban ücretlerimizin yoksulluk sınırı baz, taban ücretlerimizde yoksulluk sınırının baz alınmasını ve ücretlerimize zam, zam yapılmasını istiyoruz. Çaykur'da mevsimlik işçi olarak çalışan bir işçi emeklilik hakkına kavuşmak için ortalama elli yıl çalışması e, gerekiyor. Yani bu elli yıllık çalışma sonucunda emekliliği ancak hak edebiliyor.
Değil mi? Bize bir tuhaf geliyor elli yıllık bir çalışma ama maalesef gerçek bu. yirmi beş yaşında işe girdiğini varsayalım bir işçinin. yirmi beş yaşında işe giren bir işçi yetmiş beş yaşında emekliliği hak eder duruma geliyor. Yani mezarda emeklilik sözü de gerçek olmuş oluyor. Bu kabul edilir bir şey midir? Kabul edilecek bir şey değildir elbette. Mevsimlik işçilere verilen kadro sözlerinin yerine getirilmesini buradan bir kez daha hatırlatıyoruz. Kadro mücadelemiz devam edecektir. Değerli basın emekçisi arkadaşlar ve çaykur işçisi arkadaşlarımız. Biliyorsunuz e, yılın bu aylarında asgari ücret tartışmaları ülke gündeminde oldukça çok yer tutar. Geçtiğimiz günde Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirdiği pazartesi günü ikinci toplantısını yapacak e, bu komisyon. Ya önceki gün Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısını gerçekleştirdi. beş işveren temsilcisi, beş hükümet temsilcisi ve beş işçi temsilcisinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu, ki burada işçileri temsilen en fazla üyeye sahip konfederasyon olarak Türk İş yer alıyor bu komisyonda. Bu komisyonun üyeleri işleyiş biçimindeki adaletsiz dağılım, işçilerin bu komisyondaki işleyişteki adaletsiz biçimdeki dağılım işçilerin aleyhine bir süreci de beraberinde getiriyor. Yani beş işveren temsilcisi ve beş hükümet temsilcisi ortak kararla beş işçi temsilcisinin aldığı bütün kararları e, e, işlevsiz kılıyor. Kaldı ki Türk İş de buralarda çok ciddi bir mücadele yürütmeyerek asgari ücret meselesinde ancak yapabildiği şey asgari ücrette önerilen rakama e, görüşmelere şerh koymak oluyor. Bu e, asgari ücretliler ülkesi diye sayabileceğimiz ülkemizde çok kabul edilir bir şey değildir. Sizler de bunu e, herhalde benim gibi düşündüğünüzü varsayıyoruz. Eee Asgari ücretler ülkesi sayılacak durumdaki ülkemizde asgari ücrete gelecek olan artış aslında bütün ücretlerin alacağı zam oranını etkiliyor. İktidarın uygulamakta ısrar ettiği ekonomik program olan on ikinci Ekonomik Program ve Ekonomik Kalkınma Programı ve Orta Vadeli O V P diye e, konuşuyoruz. Orta vadeli program ücretlerin baskılanması sonucu öngörülen enflasyon rakamlarını tutturma, bizleri her gün daha da yoksullaştırmaya devam ediyor. Kaldı ki iki bin yirmi dört yılında hedef enflasyonu tutturma adına Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmamasına rağmen çarşı pazarın ateşini düşüremediler ve zam üstüne zam gelmeye, enflasyon yükselmeye devam etti.
Bütçe görüşmelerinde işçiye, emekçiye, yoksul halka, kadınlara, gençlere çay kaşığını ölçü olarak alanlar, kırıntılarla yet- yetinmeyi uygun görenler, büyük patronlara ve zengin e, büyük patronlara ve holdinglere vergi afları, teşvikler vererek kepçeleri ölçü olarak uygun gördüler. iki bin yirmi dört yılının vergi şampiyonları her yıl olduğu gibi bu yılda işçiler ve emekçiler oldu. Adaletsiz vergi sistemi devam ettiği sürece bu şampiyonluk hiç değişmeyecek. Disk olarak bizler iki yıldan fazladır vergide adalet, gelirde adalet, ülkede adalet talebimiz ile fabrikalarda, atölyelerde, sokaklarda, meydanlarda haykırıyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi, ultra zenginlerden de servet vergisi alınsın. Ürettiğimiz değerden payımızı alalım, hakça paylaşım olsun. İnsanca yaşayacağımız bir ücret istiyoruz. Bir yandan geçtiğimiz yıl işçiler için, dar, dar gelirler için gerçekleşen enflasyon karşısındaki kayıplar giderilmeli. Bunun yanı sıra büyümeden ve milli gelir artışından hak ettikleri pay çalışanlara mutlaka verilmelidir. Asgari ücret bir işçinin değil, uluslararası standartlara uygun olarak işçinin bakmakla yükümlü olduğu hane halkı ile birlikte geçinebileceği bir ücret olarak belirlenmelidir. Açlık ve yoksulluk sınırları göz ardı edilmemeli. Bir evde iki kişi çalıştığı zaman o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmesi asgari ücret ile garanti altına alınmalıdır. Asgari ücrette işçinin ailesiyle birlikte yaşam maliyeti hesaplanarak yoksulluk sınırı baz alınsın. Ve emeklilerimiz bugün e, yoksulluk, açlık değil, sefalete mahkum edilen emeklilerimiz için de talebimiz en düşük emekli aylığı belirlenecek. Yani asgari ücret için taleplerimizi sıraladık. Buralar baz alınarak en düşük emekli aylığı da asgari ücret değerinde olsun. Bu mücadeleyi bugüne kadar olduğu gibi yine hep birlikte sürdüreceğimize olan inancımla hepinize teşekkür ediyorum. Birleşe birleşe kazanacağız. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz.
Siz e, masaya oturduğunuzda e, kuruma nasıl bir ücret rakam olarak önerirsiniz? Asgari ücret sizde ne olmalı? Emekli maaşı sizde ne olmalı? En düşük emekli maaşı.
Şimdi iki üç tane farklı soru. Öncelikle biz eğer kurumdaki biz orada bir e, çalı yap, yani yaptığımız çalışmalar sonucu orada yetkili hale geleceğimizi öngörüyoruz. Eğer biz bugün kurumda yetkili bir sendika olsa idik, masaya toplu sözleşme için biz oturmuş olsaydık, biz orada zaten işçi arkadaşlarımızla yapacağımız çalışmalarla beraber, işçi arkadaşlarımızla, onların temsilcileriyle beraber o masada e, olurduk. Yani bir o işçilerle beraber olurduk. Başkan olarak biz değil, işçi arkadaşlarımızın görevlendirdiği temsilci ve görevlilerle beraber olurduk. Ee, onların taleplerinin o hem toplu sözleşme e, ta, e, masasına yansımasını hem de oradan hak almak için birlikte e, bir plan içerisinde olurduk. Şimdi asgari ücret, yani ne olurdu ücretler? Ülkede tartışıyoruz şimdi, değil mi? Çok e, yaş ortalaması gençler var ama ortalama e, yaşıt sayılabilecek bir durumdayız. Böyle bir enflasyon, böyle bir zam e, durumuyla hiç karşılaşmamıştık. İnanılmaz, yani gerçeklikten kopuk bir şey yaşıyoruz. E, alım gücünün gittikçe düştüğü, hayatın her gün daha fazla e, zamlandığı, yani ücretlere ne kadar zam gelirse gelsin, e, çarşı pazardaki enflasyonu kontrol altına alamadıkları sürece aldığımız paralarla asla e, ortalama bir yaşam seviyesine ulaşacağımız çok net, ulaşamayacağımız çok net. Bir ücret vermekten ziyade, yani asgari ücret şu kadar olsun, bu kadar olsun demekten ziyade ülkenin temel gerçekleri var. TÜİK'in kendi verilerine göre bile yoksulluk ve açlık sınırının çok çok altında ücretler şu anda. Öyle değil mi? TÜİK'in kendi verilerine rağmen kaldı ki onlar baskılanmış veriler. Hiç kimse artık kendileri bile yazdıkları verilere inanmıyorlar. En akın verileri işte bizim, bizim DİSK-AR'ın açlık sınırı ve yoksulluk sınırı verileri var. Şimdi dün açıklanan rakam yetmiş iki bin lira diyor yoksulluk sınırı. Şimdi bunun üzerinden tartıştığımızda diyelim asgari ücret ona yakın bir ücret belirlendi. Eğer enflasyon kontrol edilemezse, kaldı ki zamlı asgari ücretler bir Şubat ve on beş Şubat'ta işçilerin eline geçecek. Mart ayında o ücret yine yeterli olmayacaktır. Ülkenin kaynakları var arkadaşlar. Aslında ülkede bir ekonomik kriz yok. Yani bir ekonomik bir krizden bahsedemeyiz çünkü üretim devam ediyor. Daha fazla çalışıyoruz. Mesele buradaki bölüşüm. Ürettiğimiz değerden pay alamıyoruz. Teşvikler veriliyor, vergi afları siliniyor. Bahsettik değil mi? İşçiler zam, vergi şampiyonu. Biz, biz böyle bir şampiyonluk istemiyoruz. Burada üretenler, yani ultra zenginler var ülkemizde. Her gün bunu e, basın yoluyla e, öğreniyoruz, görüyoruz. Asıl olan bölüşüm meselesi. Sınıfsal tercihler. Ülkenin kaynaklarının, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının ürettiğimiz değerin, buradan gelen gelirin halka paylaştırılması, halkın yaşam seviyesinin yükseltilmesi, enflasyonun kontrol altına alınması. Temel talep budur. Onun için geçmiş dönemde yapmıştık, e, rakam söylemiştik, bu kadar olsun, şu kadar olsun diye. Bizim söyle, biz daha asgari ücret söylediğimiz rakamlar e, ödendiğinde dahi işçinin cebine girmeden yeniden bir geçim sorunu e, başlamış. Bugün on yedi bin lira ya da emekliler için en düşük emekli aylığı olan işte on iki bin beş yüz lira kabul edilir bir rakam değildir. Buralar, bu rakamlarla yaşamak mümkün değildir. Onun için iki bin yirmi beş yılının daha da çetin bir yıl olacağı varsayılıyor. Birlikte Bir mücadeleyi örgütleyerek insanca bir yaşamı hep beraber inşa edebiliriz. Burada sadece biz değil, işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler e, taleplerimizle ortak bir mücadele içerisinde çalışmalarımızı sürdürmeliyiz diyerek herhalde yanıtlamış olduğum sorunuzu. Arkadaşların soruları varsa.
Bir de e, burada yine bir e, Facebook durumu okuyorum. İkramiyeden on altı on yedi bin T L ve asgari ücret kadar ma, e, vergi kesintisi var.
yirmi bin lira. Kes. Evet. Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani adı üstünde ikram diyor. Buna bir
İkram.
Aynen, ikramiye ikram demek yani.
İsmi üzerinde ikram.
buna ne, ne düşünüyorsunuz? Böyle bir kesintiye.
Şimdi e, iş yani ve vergi oranları çok yüksek.
Başkanım, o konuya ben kısa bir.
Tamam, ben bir şey ifade edeyim. Bizim şimdi yürüttüğümüz vergi adaletiyle, evet, vergi adaletiyle ilgili yürüttüğümüz iki yıllık bir çalışma var.
Mikrofon geldiği zaman
Biz e, asgari ücret ve yakın ücretlerin de verginin yüzde onda sabitlenmesinin e, iki yıldır çalışmasını sürdürüyoruz. Gelir e, gelire göre vergi alınmasını, çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alın, alınmasını, asgari ücrete e, kadar yakın ücretlerin de yüzde on vergiyle sınırlandırmasına dair bir mücadeleyi iki yıldan fazladır disk olarak sürdürüyoruz. Geçtiğimiz işte bu sonbahar ve yaz aylarında Türk İş de bizim bu talebimizle beraber eylemlilikler düzenlendi. Sokaklardaydılar. Biz de keza öyle. E, işçi onların tabanından da bu vergi, orantısız vergiye dair bir e, isyan, bir feryat yükseldi. Şimdi öyle bir sürece girdi ki kamu işletme, kamu iş, iş yerlerinde e, ücretler ve ikramiyeler farklı farklı zamanda ödendiği için, kümülatifte yükselttiği için ikisinden ayrı ayrı vergi kesiliyor. Bu da ikramiye alınan aylarda işçinin daha fazla vergi ödemesine sebep oluyor. Bu adaletli ve eşitlikçi bir yaklaşım değil. Ee, Arzu Başkanımızın bir açıklaması vardı. Takip etmişsinizdir. E, vergiye dair açıklama yaptığımızda bu yeniden değerlenme oranı diye bir şey vardı. Yani bu hayat e, hızla e, enflasyon artarken e, kümülatif verilerde işte bir rakam vardır. yetmiş iki bin liraydı. Onu yükseltilmesine dair iki bin yirmi dört yılında bu rakam e, çok az yükseltildi. Böyle olunca da bu, bu neye işaret ediyor? Bu rakam neye işaret ediyor? İşçilerin hayatında değişen bir şey olmuyor. Çok çalıştığımızda daha çok vergi ödüyoruz. İkramiye vesaire gibi hakları e, yatırıldığında bir kez daha vergiye, adaletsiz bir vergiye maruz kalıyoruz. Bunlar yasal düzenlemelerle yeniden görüşülüp e, de, biz zam şampiyonu, şey vergi şampiyonu yapan da budur zaten. Ama biz bu şampiyonluğu çok seve seve e, büyük patronlara, holdinglere, e, büyük şirketlere devretmek istiyoruz. Adaletli bir vergi sistemiyle bunun sorun, bu sorun çözüleceğini düşünüyoruz. Ramazan Başkan siz.
şey alalım da.